Selam millet. İ G G'nin yedinci bölümüne hoş geldiniz. Kulaklık takıldı. Her neyse. Bugün yiyeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Bütün İ G G'nin başında söylenilen o söz. İzleyip gülüp geçeceğiz. Videonun başlığı zaten böyle. Videolarımız var. Onları inceleyeceğiz. Güleceğiz. Tabii geçeceğiz. İki defa niye tekrarladım bilmiyorum. Her neyse. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olun. Video beğenin. De zili açın arkadaşlar. Çünkü her video attığımda ilk siz haberdar olun ve ilk siz izleyin. İlk videoları izlemek her daim ayrıcalıktır. Bunu sakın unutmayın. Bunları yaptıysanız videomuza geçiyoruz arkadaşlar.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ölçmedim ki. Yüz ölçümü en büyük diyor. Yüz ölçümü en büyük Rusya. Diğer videomuzu izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur benim coğrafyam iyi arkadaşlar. Şimdi size tabii ki coğrafyam iyi dediğim için bir şeyleri söylemem de gerekiyor. Mesela güneşin rengi beyazdır. Efendime söyleyeyim dünya yuvarlaktır. Başka efendime söyleyeyim volkanlarda lavlar vardır. Ve bunun gibi bir sürü benzer şeyler. Coğrafyam iyi demiştim size arkadaşlar.
Elbet bir gün gidersem bil ki gitmiş olurum.
Zaten gidersen zaten gitmiş olursun.
Dersen gitmiş, gitmiş, gider. Gidersen gitmiş olur, gider. Ben de bunun gibi yaptım. Şimdi benim videom izlenecek mi? İzlenecek mi değil, izlenilecek mi? Hayır. Niye? Çünkü bu lanet olası sosyal medya boş insanları fenomen yapıyor. Bu aralar videolar izlenilmiyor. Şimdi bunu niye izliyorsunuz? Bunu niye fenomen yaptınız? Bil ki dersem gitmiş olurum. Bunu hepimiz biliyoruz lan. üç yaşındaki çocuk da biliyor.
Dolduranı sikim. İçeni sikim. Ya içmeyin amına.
Sizin de böyle arkadaş ortamınız var mı? Bizzat benim arkadaş ortamım öyle. Yani çay doldursak çayı biten çay doldurmayı çay doldurmak istemiyor. Diyelim kola olsun, o kolayı bitirmez. Ta ki birisi bitirip alana kadar. Ya da efendime söyleyeyim bir sürahi su mu var orada? O suyu içmez. Niye? Çünkü bilmiyorum. Amına koyayım hepsinin bir anda canı çekiyor o şeyi. <laughs> Birisi eline aldığında direktmen hepsi bana doldur diyor. Başıma geliyor mu? Sürekli geliyor. Gerçi hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Peki kızların ortamında bu şeyler var mı? Yoksa bir kişi mi yapıyor? Yoruma yazarsanız sevinirim. Açma onu. Açma. Lan açma.
İstanbul.
Senin belanı. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni.
İlk esprim geliyor arkadaşlar. Buna çok güveniyorum. Hani böyle bir hani içiyor ya, oradan da bakıyor, oradan giriyor ya. Hiç yemedi hocam.
Korkuyorum lan. otuz bir.
Musunuz?
Gerçekten kızlar arasında niye muhabbeti çok oluyor? Erkekler arasında elli iki muhabbeti olmuyor. elli iki ne diyenler varsa sizi buradan tebrik ediyorum.
Gerçekten çok iyi aile çocuğusunuz.
Ben de öyleyim. elli ikiyi biliyorum. elli iki dediğim şey şu iskambil kağıtlar arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ama niye otuz bir muhabbeti yapıyorsunuz kızlar? Buradaki diğer erkeğin öyle konuşma. Geçen oradan ne dedi? Bilenler yazar mı? Bilenler.
メントスコーラ、レディゴースリー、ツー、ワン。え？
Onda da yani tam demek ki büyük bir şey bekliyormuş. Bir şey olmamış gibi e diyor. Ki ben bu adamı izlerken benim şuralarım acıdı. Şuralarım. Konurken bile acıdı. Şuralarım acıdı. <laughs> Senin hiç mi acımıyor la? Bu adamın sanırım on beş milyon mu yirmi bir mi işte bayağı bir takipçisi var. Biz burada gırtlağımızı yırtıyoruz. iki bin var. TikTok'ta var ama TikTok'ta bir işe yaramıyor yani. TikTok'ta herhangi bir şey yok. Bu saçma insanlara fenomen yapmayın ya. Allah aşkına ünlü yapmayın bunları. Küçük çocuklara kötü örnek oluyorlar. İ G G'den daha çok bu şey mi olsun? Zekalı insanları ünlü yapmayın diye. Zekalı insanları ünlü yapmayın. Yapmayın lan.
Ne yapayım?
Ben bir işersem var ya.
Ortalık sel olur ha. Şaka yaptım. Tişörtüm kalktı arkadaşlar. Yaptım. Lütfen bu tür şakalara aldanmayalım. O kadar da değil yani. Tamam video yapıyoruz ama bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Yani ben montajladıktan sonra videonun nasıl bir hale geldiğini görüyorum.
Siz direkt montajlı halini görüyorsunuz. Video beğendiyseniz kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve Instagram'a sizi bekliyorum. TikTok'a da bekliyorum. Açıklamalar kısmında her ikisinin de linki var arkadaşlar. Sanırım hiç kimse açıklamalar bölümünü okumuyor. Açıklamalar bölümünde videoya dair ve sizlere teşekkürümü sunuyorum. Ama hiçbiriniz okumuyorsunuz. Okusanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu iki yanda çıkan videoya tıklayarak diğer videolarımıza ulaşabilir. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.